A K P'lilerden olay sözler, bitti bu hikaye. Korkusuz yazarı Ahmet Takan, A K P içindeki genç mebusların yönetimden rahatsız olduğunu öne sürdü. Ahmet Takan yazısında, saray iktidarının yapısı malum. İçerideki rahatsızlıklar da belli. İktidarın yıpranmışlığı ve gidici olduğunu görmek için üstün teknolojik aletlere de gerek yok değerlendirmesini yaptı. Takan, yazısını şöyle sürdürdü. A K P'den bir grup meclis danışmanı ile sohbet ediyordum, gündem maddelerini tahmin edersiniz. Sohbet, mevcut gidişattan duyulan rahatsızlıklara gelince bazı arkadaşlar, A K P içini kastederek, genç milletvekilleri rahatsız cümlesini üst üste kurdu. İtina ile yapılan vurgunun üstüne gidince bunun yaşla alakalı olmadığını anladım. İsim, isimler istedim, abi yazarsan bizi yakarsın, dediler. A K P içinde, rahatsız genç milletvekilleri, külliye ve A K P'nin hantal yapısından şikayetçilermiş. A K P'nin ta kuruluşundan beri hem parti genel merkezinde hem de külliyenin içinde ve Tayyip Erdoğan'ın en yakınında bulunan değişmeyen isimler, hantal yapının değişmesine müsaade etmiyorlarmış. Memleketimize yol bile götüremiyoruz. A K P içindeki rahatsız genç milletvekilleri hiç muhatap alınmamaktan şikayetçilermiş. Külliyeden randevu alamıyoruz. Bakanlarla görüşemiyoruz. Milletin yüzüne çıkamıyoruz. Kendi memleketimize yol bile götüremiyoruz diyorlarmış. Ha, bir de genel merkez ve saraydaki yapıyı politbüroya benzetiyorlarmış. Aile içi dırdırlanma olarak kalır. Şu andaki gözlemime göre, söz konusu rahatsızlıktan bir lider çıkar mı? Ali Babacan veya Ahmet Davutoğlu'nun partilerine bir kayma olur mu? Yarının ne getireceğini kestirmek kolay değil ama sorulara vereceğim cevap çok zor. Bu, aile içi dırdırlanma olarak kalır bence. Abdullah Gül'ün İstanbul ofisinden yürüttüğü faaliyetleri de dikkate alarak bir ihtiyat payı bırakıp bu faslı burada noktalayalım. Keşke böyle olmasaydı diyorlar. Gelecek Partisi Genel Başkan Yardımcısı Feramuz Üstün de, A K P milletvekilleriyle yaptığı görüşmelere dair bazı detaylar aktardı. Birebir konuştuğumuzda, bitti bu hikaye. Keşke böyle olmasaydı, diyorlar, ifadesini kullandı. Eski partisi A K P hakkında konuşan Üstün, iktidar partisine mensup kişilerle yaptığı görüşmeleri anlattı. A K P'li birçok milletvekili ve partili ismin mevcut gidişattan rahatsızlık duyduğunu ifade eden Üstün şunları söyledi. Birçoğu ikili lisan kullanıyor. Birçok tanıdığımız milletvekili arkadaşımız var. Birebir konuştuğumuz zaman bizden hiç farklı düşünmüyorlar. Aynı şeyleri düşünüyorlar. Benim tanıdığım, sohbet ettiklerimizin yüzde doksan dokuzudur. Bitti bu hikaye. Bunlar, bitti bu hikaye. Maalesef Doğu Perinçek'in eline düştü. Rota onun, bunun eline geçti. Keşke böyle olmasaydı, diyorlar. Artık daha toparlama şansının olmadığını, o işlerin bittiğini söylüyorlar. Bunu vekiller de söylüyor, eski vekil arkadaşlarımız da, teşkilattaki arkadaşlarımız da söylüyor.
Twitter'da paylaşırken her şey yolunda diyor. İnsanların görüşü ile gayri resmi görüşleri oluştu. Twitter'da paylaşırken her şey yolunda diyor. Birebir konuşurken bu işin geri dönüş şansının olmadığı söyleniyor.